Ali Koç'ta sadece bir şey eksik. Şampiyonluk kupası eksik. İşte taraftar da taraftar da işte bunu istiyor. Kimse, bakın kimse şunu sorgulamaz biliyor musun Ertem? Yani ben bire aldım, otuza sattım, üçe aldım, ona sattım. Kimse helal olsun başkan demez. Başkan biz ne zaman şampiyon olacağız der. Maalesef Türkiye bu Ertem. Ha, taraftar da haklıdır tabii kendine göre.
Böyle mi yazılır?
Haklıdır taraftar da haklıdır kendine göre. O yönde ama şunlara bakar mısın? Yani bu kulübün kasasına bunların hepsi değil mi? Hepsi şeyin zamanı.
Ali Koç, Sinan abi Giuliano on nokta beş milyon euro.
Giuliano Ali Koç zamanı değil galiba. Onda mı?
Evet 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 o gönderdi.
Bunlar hep Ali Koç zamanı mı?
Josef de Souza on iki milyon euro. Attila Szalai on iki nokta üç milyon euro. Vedat Muriç on yedi buçuk milyon euro. Elif Elmas on yedi nokta yedi milyon euro. Kim Min-jae on dokuz milyon euro. Arda Güler yirmi milyon euro. Ferdi Kadıoğlu kırk milyon euro.
İşte maalesef, maalesef
Ve sonraki satıştan yüzde yirmi pay.
bir şey söyleyeceğim. Maalesef tabii taraftar tamam bunlar çok güzel, tebrik ederiz başkan. Kulübün bütçesi tamam iyidir, düzeltiyorsun. Bütçeye iyi geliyor ama abi sonuçta hep sportif başarı. Amatör sporlarda başarılıyız. Dünyanın işte dünya kulübüyüz. Fenerbahçe spor kulübüyüz falan filan. Eyvallah tamam ama bir kere şampiyonluk çok önemli. Bir tane şampiyon olmazsan işte soruşturulursun, her türlü eleştirilirsin.
Tabii.
Mecburen şampiyon olması lazım. Fenerbahçe'nin yani zaten Fenerbahçe'nin bu sene şampiyon olması lazım Ertem.
Tabii.
Yani şimdi geçen gün Acun Ilıcalı geldi.
Yani. Hı hı.
Değil mi burada?
Hı hı.
Dedim ki Acun Ilıcalı'ya ya arkadaş bu kadroyu İsmail Kartal doksan dokuz puan ikinci oldu.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Ne yaptı? Ali Koç eleştirildi. İsmail Kartal diye. Değil mi?
Evet, evet.
İsmail Kartal bana göre çok başarılıdır.
Kesinlikle. Tabii ki.
Net olarak.
Tabii ki.
Şimdi bugün bakıyorsun dünya çapında bir teknik direktör getirmişsin. Hemen hemen istediği oyunculara yakın oyuncular almışsın. Maximum, Nesri, El Nesri, işte ne o?
Evet.
Başka? Bir tane daha vardı.
Bu bugünkü için mi diyorsun? Bugünün kadrosu mu?
Evet.
En-Nesyri, Saint-Maximin. Onun haricinde Oğuz Aydın'ı aldı.
Oğuz Aydın var. Bir de işte Bertuğullah çocuklar, Cenk Tosun var.
Oğuz Aydın'ı aldı. Cenk Tosun'u aldı.
Baktın mı değil mi?
Evet.
Eksik olan. Bir tane daha alacaklar. Şimdi burada sen kimi eleştirirsin başarısızlıkta?
Burada mı?
Yani başarısızlıkta.
Jose Mourinho'yu.
Ben teknik direktörü de getirdim kardeşim.
Mourinho'yu tabii.
Yani ne yapayım? Takımı ben mi yapayım?
Mario Branco ve Mourinho.
Kadroyu ben mi kurayım?
Tabii.
Yani ben mi antrenman yapacağım? Yani antrenman yaptıracağım takımı.
Aynen öyle.
Mesela. Normali bu böyle düşünülür.
Ama yine söylüyorum, öteki yüzüne bakıyorsun. Ya Ali Koç yine Fenerbahçe'ye şampiyon yapamadın. Hadi istifa et. Hadi olmadı değil mi?
Tabii.
Yine ama değil işte bu. O değil işte. Doğrusu benim söylediğim.
Tabii.
Doğrusu budur arkadaş yani.
Acun abi de onu kabul etmedi.
Bunun gerçeği budur. Ya kabul etmeyebilir ayrı bir konu ama gerçeği budur yani.
Ya tabii o yani.
Bir teknik direktör takımına, bugün Arda, Arda Turan'ın takımı. Fener şeyin baktığın zaman bütçesinin onda biri.
Evet.
yedi puanı var. üç maçta yedi puan yaptı Arda.
Ankara Gücü'nde Ankara Gücü'nün düşmesinin sebebi Emre Belözoğlu'dur. Eğer kupa alsaydı sebebi yine Emre Belözoğlu olacaktı.
Bu böyledir. Teknik direktöre ben bunu ben bunu teknik direktöre yazarım.
Futbolun maalesef kuralı bu ki ben Emre Hoca'yı çok severim.
Yani bu işi teknik direktöre yazarım.
Tabii.
Onun için yani artık yani bu yani o zaman ne yapıyorsun? Bir başkan geldi. Şampiyon yapamadı. Kardeşim istifa et. Tamam ha Ali Koç'un süre uzadı. Süre uzadı. Ha, ne yaptı? Geçmişte teknik direktörlerde seçimlerinde yanlışlar yaptı.
Tabii.
Yanlış seçimler yaptı. Yanlış hocalar aldı. Yanlış yeterli hocalar değildi. Ha taraftar istedi aldı çoğunda ayrıca. İşte Ersun Yanal'a bakıyorsun taraftar istedi. Erol'u o zaman herkes Erol, Erol diyordu mesela. Yani dolayısıyla burada şampiyon olamazsam ben Mourinho'dan hesap sorarım.
Tabii.
Ben burada Mourinho'yu eleştiririm Ertem.
Evet.
Ben burada Fenerbahçe yönetimini falan eleştirmem artık.
Kimi eleştireceğim artık ya?
Ha ben Fenerbahçe yönetimini şöyle eleştiririm.
Ama bir orta saha ve bir sol bek almaları lazım şu anda.
Bana göre Fenerbahçe yönetimi, bana göre Fenerbahçe yönetimi ben orta saha, ben iki orta saha alırım. Orta sahadan da adam yollarım. Bak iki orta saha alırım. Fenerbahçe orta sahasına iki tane agresif, iki tane altı numara böyle altı ile sekiz arası karışım iki tane adam net adam alırım.
Tabii. Tabii.
Onun dışında burada eleştiririm. Ha ne yapacaksın? Ha sen şimdi ne yapıyorsun? Sen vermişsin kulübün anahtarlarını transfer anlamında Mourinho'ya, Mourinho'ya göre hareket ediyorsun.
Hı hı. Evet.
Sen şimdi Mourinho'ya kalkıp da diyebiliyor musun? Şu oyuncuyu biz sana işte hocam ne diyorsun ister misin? Yok ben bunu istiyorum der.
Tabii.
Şimdi Mourinho mesela Talisca'yı demişler. Szymański'yi daha çok beğeniyorum demiş Mourinho. Szymański. Ben de Mourinho ile sabahtan akşama kadar tartışırım. Talisca mı Szymański diye tartışmam da yani.
Bir dakika, Talisca Szymański de ne diyor?
Yani öyle biliyorum. Yani Talisca'yı söylemişler sözde Mourinho'ya. Hayır Talisca'yı istememiş mesela veya bilmiyorum yani net olarak tam net değil yani aldığım hafif böyle duyum. Szymański'yi daha çok beğendiğini söylemiş mesela. Ben de diyorum ki ben de diyorum ki vakti geldi falan diye.
Mourinho'nun emeklilik vakti gelmiş o zaman.
Ben de diyorum ki ha, oyun sistem olarak belki yerleştiremiyor. Ben de sabahtan akşama kadar Talisca ile Szymański'yi bir kere kıyaslatmam. Kıyaslatmam.
Tabii ki ya.
Futbol olarak kıyaslamam.
Nasıl bir... Yani sen boşuna duymamışsındır Sinan abi. Bu büyük bir manşet arkadaşlar.
Yani onun için Fenerbahçe
Mourinho, Talisca mı, Szymański mi? Tercih hakkını Szymański'den yana kullandı.
belki değildir, bilemiyorum.
Mor Talisca mı, Szymański mi demişler, Szymański demiş.
Ben Ertem,
Buna bir şey bulun yani. <laughs> Enteresan bak.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Talisca diyor ki duyamadım, anlamadım diyor. Duyamadım diyor. Bir daha söyle diyor.
Yani onun için yani, yani belki oyun sistemine uymadığı için.
Bir daha söyle.
Belki öyle söyleyebilir.
Sinan abi Tali, nasıl bir oyun sistemi?
Ya ben Talisca'ya sistem sistem lazım değil.
Talisca hangi? Siz, <laughs> ya bu senin sözün Sinan abi.
Talisca girecek, oynayacak, bam bam bam. Şimdi yani bam bam bam.
Evet yani ne sistemi?
Yani mesela.
Aynen öyle. Kime yazacak bu sözden sonra? Kime yazar? Adam diyor ki tamam alalım diyor.
İşte onun için ben de diyorum ki ben Mourinho, ben Mourinho'yu burada eleştiririm. Mourinho'yu.
Gecenin manşeti, manşeti bu ya.
Yani Mourinho'ya ben iki tane, üç tane daha Mourinho eğer baktım takılıyor, ediyor falan filan, ben Mourinho'yu eleştiririm burada. Başka kimse eleştirmem.
Tabii ki.
Çünkü Fenerbahçe futbol takımı Mourinho'suz da ne olursa olsun ya bir olur ya iki olur.
Aynen öyle. Arkadaşlar şu kulaklığımda bir sıkıntı var.
Değil mi Ertem?
Gelebilir mi bir arkadaş? Yüzde yüz.
Bu kadro Mourinho'suz ya bir olur ya iki olur.
Sinan abicim olay gecenin değil sen haftanın manşetini verdin şu anda. Sinan abinin hangi haberi şu ana kadar çıkmadı? Sinan abi hep der ki ya net olmadan vermeyelim, vermeyelim, vermeyelim. Sinan abi duyduysa bak duydum diyorsa <laughs> duydum diyorsa yanında duymuştur söyleyeyim Sinan Engin.
Öyle duydum.
Mourinho Talisca'yı istememişse emeklilik vakti gelmiş demektir. Bu bunu ben söyledim biraz önce de Sinan abiyi verin. Benimki önemli değil. Sinan abi yani Talisca mı Szymański mi e, diyorsunuz. Adam diyor ki tercihimi Szymański'den yana kullanıyorum.
Ya Szymański oyun, oyun sistemi. Ya Szymański'yi çok beğeniyormuş.
Ya uçaktan gol atar ya.
Şu, he canım.
Ya Sinan abi efendim tweet yağıyormuş.
Neden?
Fenerbahçe sayfaları paylaşmaya başlamışlar.
Talisca'yı istememiş. Ben öyle duydum. Yani ben yalan, yani duyduğumun <laughs> yalancısıyım.
Sinan abiyi tekli versene Serkan. Sana zahmet. Ya nasıl olur ya?
Duyduğumun yalancısıyım yani, ne bileyim ben.
Bu ne zaman duydunuz Sinan abi?
Sezon başı. Sezon başı ama biraz biraz pahalı.
Sezon başında. Yani <laughs> iki hafta önce. <laughs> iki hafta önce.
<laughs> Biraz pahalı dediler. Pahalı dediler. Biraz pahalı dediler.
Ya olacak iş değil ya. Bu arada Sinan abinin Instagram hesabını bir göstersek mi ya?
He.
Bir gösterelim de.
He? Daha var, daha var Instagram'a.
Yo yo verelim bir ya. Bir verelim şöyle. Tam böyle e, tam noktada bir Sinan abiye yazın arkadaşlar.
Daha var.
D M atın. Benimki de Ertem Şener. Böyle Sinan abiden sonra bir üç saniyede bana ayırın ne olursunuz.
Tamam.
Benimki de Ertem Şener. Bakın. Büyük Beşiktaşlı üç tane kartal. Baş, başka hesabım yoktur diyor.
Ya var ya baksana ya yedi yüz, sekiz yüzden kaça geldi ya?
Doğru söyle. Başka hesabım var mı? O J J J J Y Y Y Y S S S'ler var mı sende?
Yok lan, ne olabilir? Ya bir şey söyleyeceğim sana. Kaç tane vardı ya?
Başka hesabım yoktur.
Kaç tane sekiz yüzden düştü ya?
Nasıl?
Ya niye ya?
Nasıl düşer? Bir daha verin arkadaşlar.
Ya çocuklar yüklenin ya.
Evet, Sinan abinin Instagram hesabına şu anda yoğun bir saldırı var. Ee, akın akın.
Hakikaten benim Instagram'a ne oldu ya?
Emir Kılıççetin bir dünya yolum var. Recep'in bizim. Şu bir dünya yolum var da acayip, Emir de acayip.
He? Ben sana söyleyeyim mi?
Benimki de Ertem Şener. Aa, yedi yüz altmış bin.
Ya yedi yüz altmış, sekiz yüz küsürdü ya.
Birazdan sekiz yüz bin olacak.
Yok ya sekiz yüz küsürdü ya. Çok sinirleniyorum çocuklar, yapmayın ya. Moralim bozuluyor bak, her gün takipçi gidiyor.
Gitmez gitmez ya.
Ya dün buraya gelirken yedi yüz altmış birdi. Ardacığım.
Sinan abi Solingen'de e, sevgili kardeşim Selim Özcan var. Çok selamlar.
Evet.
Solingen'de dün bir terör saldırısı oldu.
Ama bizden kimse yok.
Çok geçmiş olsun, evet yok. E, Selim Özcan'a da buradan çok selamlar. Benim çok önemli bir iş adamı kardeşim. Selim'i çok öpüyorum buradan.
Evet e, sevgili seyirciler, e, başka ne vardı? Sinan abinin Instagram adresini gördünüz. Canik. <laughs> Canik, Canik veriyorum. Birazdan onu da veriyoruz. Şimdi evet bütün e, herkes bunu konuşuyor. Sinan Engin, Mourinho Talisca'yı istememiş, tercih hakkını Szymański'den yana kullanmış.
Çok önemli bir şey değil ya.
Nasıl değil?
Ama pahalı olabilir ya. Pahalıdır belki ondan ya.
Sinan abi Mourinho mu veriyor parasını ya?
Ama öyle deme abi. Bütçe işi bu. Para en, ennesli.
Ama bir şey söyleyeceğim. Acaba Mourinho şunu mu dedi? Ya şampiyon olursa Talisca'dan yana.
Yok.
Yani Talisca şampiyon yaptı.
Abi ne alakası var? Beni şampiyon yapsın da kim yaparsa yapsın ya.
Ama Sinan abi o sen öyle düşünüyorsun.
Ya yok ya. Ya beni şampiyon yapsın da kim yaparsa yapsın ya. Ertem'im sen ne diyorsun ya net?
Baba vallahi sen öyle düşünüyorsun. Senin kalbin güzel ya.
Sen ne diyorsun ya ben şampiyon... Abicim ne alakası var? Ben şampiyon olayım da. Ne alakası? Bir şey söyleyeyim sana. Şimdi bizim reytinglerimiz şahane. Harika geliyor. Nedir bunun, bunun şeyi? En büyük sorumlusu sensin. Çünkü niye? Bu programın, bu programın patronu sensin.
Ama takımız biz.
Öyle deme.
Ama ama biz takımız.
Bunu bir dakika sana yazarım. Ben bunu yarın, yarın kötü geldiği zaman da seni arıyor.
Kötü gelse de bana ama. Tabii, tabii.
Değil mi? Seni arıyorlar, diyorlar ki kanal. Ya Erto bu ne oldu ya, reytingler düştü.
Allah'a şükür hiç aramadılar bugüne kadar abi, Allah korusun.
Mesela yani. Hayır mesela yani ararlar. Onun için sana yazar. Ben de burada aynı şekilde bunu söylüyorum arkadaş.
Şeytan kulağına atom bombası.
Yani konu o. Onun için beni şampiyon, beni, beni yani kim şampiyon yaparsa yapsın sırtımda taşırım abi, ne alakası var.
Arattığım gün ben yokum zaten. Demek ki ayaklarım gelmiyor demektir. Tabii.
Şimdi mesela öyle değildir. Mesela bazı oyunculara çok farklı davranırsın. Şimdi ben bunu yapıyordum mesela bazen menajerlik dönemimde bazı oyunculara ayrıcalıklı davranırdım mesela.
Sergen.
Sergen'e falan ayrıcalıklı yapardım. Niye?
İlhan.
Çünkü ayrıcalıklı futbolcuydu. Ve ayrıcalıklı sana fark yaratıyordu.
Bak her yere düştü.
Bakın ayrıcalıklı sana fark yaratır Ertemciğim. Niye? Fark yaratır sana. Neden fark yaratır? Çünkü sen ona farklı davranıyorsun. Anladın mı? O da sana sahada farklı davranıyor performansında. Bu budur bunun karşılığı.
Evet.
Hep bu budur yani. Onun için yani e, Talisca yapmış, bu yapmış falan filan ona ben bakmam. Önemli olan Fenerbahçe'yi kimin şampiyon yapması.